Arkadaşlar merhaba. Sizlere hobi bahçemde bulunan ağaçları tanıtmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz pepino ağacı. Şu ana kadar bundan bir sefer meyve alabildim arkadaşlar. Onun dışında senede birkaç sefer çiçek açıyor. Görmüş olduğunuz gibi tomurcuğu var. Çiçek açtıktan sonra belirli bir süre sonra çiçekleri döküyor arkadaşlar. Yani neden meyveye durmuyor, sıcaktan mı? Bir türlü anlamış değilim. Bununla ilgili bir bilginiz varsa sizlerden yorum atmanızı istiyorum. Evet. Şimdi sıradaki ağaç değil ama kızartma kabağı olacak. Gördüğünüz gibi. Bunu deneme maksatlı diktim. Bidonun içerisine toprak doldurdum, delmedim. Delmememin sebebi arkadaşlar yılda bir iki sefer sulamamız yeterli oluyor. Bu görmüş olduğunuz mayer limon. Evet, kendim çekirdek diktim. Daha sonra komşumun bahçesinden kez alıp aşıladım arkadaşlar. Kendi aşım tamamen. Bir de bunda yapraklarında arkadaşlar böyle pamukçuk gibi böyle yapışkan bir sıvı madde çıkıyor. Bu neden kaynaklanıyor onu da bilmiyorum. Bununla ilgili bir bilginiz varsa konuyla ilgili yardımcı olmanızı istiyorum. İşte gördüğünüz gibi burada yapışkan bir madde, beyaz. Yorumlarınızı bekliyorum bununla ilgili de. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar kivi ağacı. Bunu da kivinin çekirdeklerini aldım, diktim. Gördüğünüz gibi. Yanında da limon ağacı var. Bunu da çekirdekten yetiştirdim. İleriki zamanlarda aşılayacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi limon ağacı. 3 kök var. Kivi ağacı bayağı bir boyattı. Bunları bu sene ayıracağım. Ayrı bir kaba, ayrı bir saksıya almak istiyorum. Gördüğünüz gibi balkonda yetiştirilebiliyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz da kumkat. Kumkat da yine aynı şekilde yılda 2 sefer 3 sefer çiçek açıp meyve veriyor. Bu sene her nedense çiçekleri açtı ve diğer bitkilerinde olduğu gibi bunda da tamamen çiçekleri döktü.
Yani döl verimi birazcık zayıf oldu. Neden bu şekilde oldu anlayamadım. Ben sıcaklardan olduğunu düşünüyorum. Sıcaklarla muhtemelen bir ilişkisi var. Çünkü aşırı sıcaklardan dolayı tomurcuğu döktüğünü düşünüyorum. Burada da yine Antalya'dan getirmiş olduğum 7 veren limonum var arkadaşlar. Bunda da çok aşırı şekilde çiçek vardı. Çiçekleri böyle parmak kadar büyüklüğünde oluyor meyveler, daha sonra dökülüyor. Gördüğünüz gibi bu ikinci sefer çiçek açması. Yani inanılmaz derecede limonum vardı bunda da. Limonları döktü. Yani muhtemelen sıcaktan, yine dediğim gibi sıcaktan olduğunu düşünüyorum. Görüyorsunuz. Bunlar şu anda tuttu. Yani bu limonlar artık dökülmez diye düşünüyorum. Bir de buna aşı yaptım. Diğer Mayer limonundan aşı yaptım. Aşım tuttu. 2 sene oldu tutalı. Gördüğünüz gibi aşı yeri burada. Evet. Aşı yerini görüyorsunuz. Bir aşım daha var. O da tuttu ama durgun göz aşısı oldu. 2-3 senedir açmıyordu. Bu sene birazcık böyle bir filiz oldu. Daha sonra bu filiz de yok oldu. Ama yeşil duruyor. Muhtemelen önümüzdeki sene yeşerir diye düşünüyorum. Burada da yeni bir filiz var. İnşallah oradan da çiçek verecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada da saksılara mango dikmiştim. Gördüğünüz gibi. Büyüdü. İnşallah bunlardan da verim alacağız önümüzdeki sene. Bu bidondakini daha önce dikmiştim. Herhalde toprağından, diğeri daha sonra dikmeme rağmen ondan daha büyük oldu. Burada da arkadaşlar meşhur Karabük Safranbolu'nun çavuş üzümü var. Kokulu üzüm. Mükemmel. Bu üzümün dolmasına ve üzümün lezzetine gerçekten doyum olmuyor arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hobi bahçemden herkese selamlar, saygılar. Yorumlarınız varsa yine yorumlarınızı